Evet, kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Nasılsınız? Umarım inşallah iyisiniz. Bizleri soracak olursanız hamdolsun bizlerdeyiz. Şöyle bugün sizlerle beraber çok güzel bir irmik helvası tarifimizi yapacağız. Şöyle ilk önce irmiğimi kavuracağım. Bunun için gerekli malzemelerimi göstereyim size. Şöyle burada yarım paket margarinimiz var. Daha doğrusu yarım paketin çeyreği diyeyim size. Şöyle bir çay bardağı sıvı yağımız var. Bunu da ekleyip eriteceğim önce. Şöyle bir su bardağı irmiğimiz var. Bir çay bardağı da unumuz var. Şöyle tavamı aldım tüpüme. Bu arada büyük tüpüm bitti arkadaşlar. Küçük piknik tüpünde yapacağım. Şöyle ilk önce yağlarımı eritip kızartacağım güzelce. Şöyle görüyorsunuz yağım tamamen eridi. Kızarmaya başladı. Şimdi ilk önce irmiğimi ekliyorum. Şöyle üzerine bir çay bardağı da normal beyaz unumu ekliyorum. Şöyle ilk önce irmiğimiz beyazlaşacak. Güzelce kavuracağız. Rengi pembe olana kadar kavuracağız arkadaşlar.
Şöyle irmiğimi kavurdum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi rengi tamamen kıpkırmızıya döndü. Şöyle şekerimi de ekledim. Şekerle beraber bir iki dakika kavurup ondan sonra sütümü ilave edeceğim. Şöyle altını kapattım. Şimdi sütümü ekliyorum. Şöyle bir bardak daha ekliyorum arkadaşlar. Toplamda 2 su bardağı süt ekledim. Şöyle altını açtım. Yavaş yavaş karıştıracağım. Sütünü çeksin. Şöyle görüyorsunuz yavaş yavaş çekmeye başladı.
Şöyle sütünü tamamen çekti arkadaşlar. Şimdi kapağını kapatacağım. Altını da kapatacağım. Yaklaşık bir 15 dakika bekleteceğim. Ondan sonra helvamız servise hazır olacak. Şöyle helvamız dinlendi. Gördüğünüz gibi çok güzel görünüyor. Şimdi şöyle servis tabağına alacağım. Evet arkadaşlar, helvamız servise hazır. Şöyle şimdiden yapacak olanlara afiyet olsun diyorum. İnşallah tarifimi beğenmişsinizdir arkadaşlar. Beğendiyseniz beğeni yapmayı unutmayın. Kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bir dahaki tarifte, bir dahaki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.